Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın yirmi altıncı gününe girilirken, her iki tarafta kayıplar verdi. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada, dün Donetsk ve Luhansk bölgesinde düşmanın yedi saldırısının püskürtüldüğü belirtildi. Ukrayna ordusunun düşmanın on iki tankını imha ettiği belirtilen açıklamada, dokuz B M P, üç askeri araç ve yüz yetmiş Rus askerinin öldürüldüğü kaydedildi. Donbas bölgesinde işgalci Rus ordusunun bir Su otuz dört savaş uçağı ile bir helikopterinin düşürüldüğü aktarılan açıklamada, Ukraynalı askerler cesurca ve kahramanca saldırganın istilasını engellemeye devam ediyorlar denildi. Mariupol şehrinde Rus ordusuna karşı direnişini sürdüren Azov taburu ise Rus ordusunun şehri bombalamaya devam ettiğini bildirdi. Azov taburunun savaşmaya devam ettiği belirtilen açıklamada, dün Rus ordusuna ait dört tank, B T R ve birçok ordu piyadesi imha edildi. Çocuklar Ukrayna'yı cesurca savunuyorlar. Ukrayna'nın zaferine inanıyoruz. Mariupol'daki gökyüzünün kapalı olacağına inanıyoruz. Azak Denizi yine bizim olacak denildi. Ukrayna ordusu diğer yandan Rus ordusuna ait iki Tor hava savunma sistemini mayınlarla yok etti. Rusya Savunma Bakanlığı ise Mariupol şehrindeki Ukrayna askerlerine silahlarını bırakma karşılığında güvenli bir geri çekilme koridoru sunma sözü verdiklerini belirtti. Şehri alamayan Rus ordusunun ağır kayıplar vermesi ve daha çok kayıp vermemek nedeniyle böyle bir çağrıya başvurduğu belirtiliyor. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri ise savaşın yirmi altıncı gününde Rus ordusunun ciddi bir personel sıkıntısı yaşadığı belirtilerek, Libya'nın doğusundaki silahlı milislerin lideri Hafter'den asker desteği istediğini bildirdi. Açıklamada, Hafter'in Ukrayna'ya gönüllü asker göndermek için Moskova'ya söz verdiği belirtildi. Rus ordusunun saldırı potansiyelini kaybettiği aktarılan açıklamada, düşman kayıplara katlanmaya devam ediyor, birim ve kişisel kompozisyonun parçalarının bileşimi, lojistik konusunda önemli sorunlar yaşıyor. Kuban, Primorski bölgesi, Yaroslav bölgesi ve Ural Federal bölgesindeki Rus işgal ordusunun personel birimlerinin kayıplarını gidermek için gizli seferberlik tedbirleri yürütülüyor. Ancak listelenen bölgelerin nüfusunun savaşa katılma gibi bir isteği yok. Aynı zamanda Rus propagandacılar Rusya Federasyonu nüfusunu uzun bir savaşa hazırlamaya başladılar. Resmi iletişim kanalları, sözde özel askeri operasyonun yürütülmesinde başarılı olduğu iddia edildiğine dair propaganda yapıyor, Ukrayna'daki savaşı desteklemek için halka açık tedbirler yürütülüyor. Libya Ulusal Ordusu Başkanı Halif Hafter'in Moskova ziyaretinde, Rus F D tarafında muharebe operasyonlarına katılmak üzere Libyalı gönüllülerin Ukrayna'ya gönderilmesi konusunda anlaşmaya varıldı. Askeri paralı askerlerin transferinin Rusya Federasyonu Hava ve Uzay Kuvvetleri tarafından özel bir askeri şirket Liga hesabına gerçekleştirilmesi muhtemel denildi.
Geçici olarak işgal altındaki Luhansk ve Donetsk bölgelerinde seferberlik tedbirlerinin devam ettiği kaydedilen açıklamada, personelin moral ve psikolojik durumu çok düşük, çoğu seferber olan kişinin mücadeleye katılma deneyimi ve isteği yok. Seferberliğe dayanan birimler, yaşam gücü, silah ve teknoloji eksikliği nedeniyle panik havası yayıyor. İşgalciler, Herson'daki askeri birimleri Rosguards ve polis birimleriyle değiştirmeye başladı. İşgalciler Kiev'e bir başka girişimde, altıncı Tank Alayı'nın birleşik kadrosunu kaybetti denildi. Ukrayna Devlet Başkanlığı Ofisi Danışmanı Podolyak, Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırısında bugüne kadar altı Rus generalin öldürüldüğünü bildirdi. Ukrayna Devlet Başkanlığı Ofisi Danışmanı Mihail Podolyak, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, Rusya'nın ülkesinde başlattığı savaşta Ukrayna Silahlı Kuvvetlerince altı Rus generalin öldürüldüğünü belirtti. Podolyak, Rusya Federasyonu'nun üst düzey subaylarının yüksek ölüm oranı dikkat çekicidir, ifadelerini kullandı. Rus Senatör Yekaterina Altabayeva, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, Mariupol'deki çatışmalar esnasında Rusya'nın Karadeniz Donanması Komutan Yardımcısı Kıdemli Albay Andrei Paliy'in öldüğünü ifade etti. Paliy'in bin dokuz yüz doksan ikide Kiev Askeri Deniz Siyaset Yüksekokulu'ndan mezun olduğunu, bin dokuz yüz doksan üçte Ukrayna ordusuna katılmayı reddedip Rus Kuzey Donanması'na girdiğini hatırlatan Altabayeva, Kıdemli Albay Paliy'in iki bin sekizde Gürcistan'daki savaşta da görev aldığını aktardı. Ukrayna ordusu ayrıca dün sözde Donetsk Halk Cumhuriyeti'nin sözde istihbarat komutanı Sergey Maşkin'i etkisiz hale getirdi. Öte yandan Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Igor Konashenko, dün akşam saatlerinde yaptığı açıklamada, Rus ordusunun gün içerisinde on iki kilometre ilerlediğini açıkladı. Ayrılıkçı milislerin Nikoliskoye sınırına girdiğini açıklayan Konashenko, altmışa kadar militan, iki tank, üç B M P, altı topçu ve havan topu imha edildi. Ayrılıkçılar, Ukrayna ordusunun elli dördüncü Tugayı birlikleriyle çatışmaya devam ediyor. Ayrılıkçı Donetsk Halk Cumhuriyeti milislerinin Ukrayna ordusunun elli üçüncü Mekanize Tugayı birlikleriyle çatıştığını aktaran sözcü, en fazla yirmi kişi, bir tank, bir B M P ve üç arazi aracı imha edildi. Gün boyunca, Rusya Federasyonu Havacılık Birimleri Ukrayna'nın seksen dokuz askeri bölgesini vurdu. Bunların arasında dört komuta noktası, iki adet çok namlulu roket atar sistemi, dokuz topçu silahı, beş depo ve altmış beş adet askeri teçhizat deposu bulunmaktadır. Bugüne kadar Ukrayna ordusuna ait iki yüz on dört insansız hava aracı, bin dört yüz seksen üç tank ve zırhlı araç, yüz elli çok namlulu roket atar, beş yüz seksen dört obüs ve havan topu, bin iki yüz yetmiş dokuz özel askeri araç yok edildi, diye konuştu. Ukrayna istihbaratı, Rusya Devlet Başkanı Putin'in yalaması Çeçen lider Kadirov'un birliklerinden birçoğunun Ukrayna'dan kaçtığını iddia etti. Kadirov'un birliklerinin çok sayıda kayıp vermesi sonrası Grozny'ye geri döndüğü iddia edildi. Birliklerin geri dönmesi sonrası Kadirov'un yeni birlikler oluşturarak Ukrayna'ya gönderdiği kaydedildi.
Ukrayna Dışişleri Bakanı Dmytro Kuleba, Rusların, demokratik Ukrayna'da otoriter kurallarını dayatabileceklerini sandıklarını belirterek, ama bunun yerine evlerine geri dönmeleri gerekecek, ifadesini kullandı. Ukrayna Dışişleri Bakanı Dmytro Kuleba, Twitter'den yaptığı paylaşımda, ülkesinin Energodar kentinde meydana çıkan Ukraynalıların, düzenledikleri gösteriyle, Rus askerleri tarafından kaçırılan yerel belediye başkan yardımcısı Ivan Samoidyuk'un serbest bırakılmasını talep ettiklerini belirterek, Ruslar, demokratik Ukrayna'da otoriter kurallarını dayatabileceklerini sandı. Ama bunun yerine evlerine geri dönmeleri gerekecek dedi. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, İsrail'den askeri destek beklediklerini ifade etti. Rusya'nın açtığı savaş nedeniyle Ukraynalı sivillerin ülkelerini terk etmek zorunda kalmalarını Nazi katliamından kaçan Yahudilerin durumuna benzeten Zelenski, ulusumuz şimdi Polonya, Slovakya, Çekya, Almanya ve diğer onlarca ülkeye kaçarak güvenlik arıyor. Tıpkı sizin geçmişte yaptığınız gibi, ifadelerini kullandı. Ukrayna lideri, Rusya'nın ülkesine açtığı savaşı tam kapsamlı ve gayrimeşru bir savaş şeklinde nitelendirerek, bu savaşla kültürümüzü, ulusumuzu, insanlarımızı, çocuklarımızı ve Ukraynalıları Ukraynalı yapan ne varsa öldürmek istiyorlar. Rusya ordusu şimdi milislerle yok ediyor ve tüm dünya bunu izliyor, diye konuştu. Rusya'nın Ukrayna'ya karşı Nazi Almanyası'nın İkinci Dünya Savaşı'nda Yahudileri yok etmek için yaptığı nihai çözüm planını uyguladığını savunan Zelenski, ben şimdi sizin tarihte yaşadıklarınızla bizim şimdiki yaşadıklarımız arasında şu benzetmeyi yapıyorum. Kremlin'in ne dediğini dinleyin. Tüm Avrupa'yı yok etmek isteyen, sizden hiç kimseyi sağ bırakmak istemeyen Nazi Partisi ile aynı terminolojiyi kullanıyorlar. Naziler, eminim sizin de çok iyi bildiğiniz, nihai çözüm kavramını kullanmışlardı. Şimdi Moskova'da ne dediklerini dinleyin. Onlar da şimdi aynı nihai çözüm kavramını kullanıyor. Bu kez bize karşı dedi.